The English version of the recipe will be in the description box.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çikolata severler, tatlı yerken kalorisini düşünmeyenler, şu zamana kadar yediği en iyi tatlıyı arama peşine düşmüş olanlar, haydi gelin aradığınız o tatlı bu tarifte saklı. 150 gram yumuşak tereyağımızı, 1,5 su bardağı şekerimizi ekleyip mikserimizi yüksek devirde çalıştırıp çırpmaya başlayalım. 5 dakika kadar çırptıktan sonra bir paket vanilyamızı ekleyip çırpma işlemine devam edelim. Bir süre daha çırpıldıktan sonra toplamda kullanacağımız 3 yumurtanın ilkini ekleyip çırpalım. Yumurtamız çırpılıp kaybolduktan sonra ikinci yumurtamızı da ekleyelim. Üçüncü ve son yumurtamızı da ekleyip çırpma işlemine devam edelim. Bir yandan da kakaolu harcımızı hazırlayalım. 50 gram kakaomuzun içine yarım çay bardağı sıcak su, yarım çay bardağı da oda ısısındaki sütümüzü ekleyip çırpalım. 1,5 su bardağı unumuzun içine 1 çay kaşığı karbonatımızı ekleyip elekten geçirelim. Çalışır durumdaki mikserimize hazırlamış olduğumuz kakaolu harcımızdan bir miktar ekleyelim. Bir miktar da unlu harcımızdan ekleyelim. Daha sonra tekrar kakaolu harcımızdan ve tekrar unlu harcımızdan, son olarak kakaolu harcımızdan ve son kalan unumuzu ekleyip çırpıldıktan sonra mikserimizi kapatalım. Tabanını yağlı kağıt ile kaplamış olduğumuz kelepçeli kalıbımızı tereyağı ile yağladıktan sonra her tarafını kakao ile kaplayalım. Kekimizin harcını içine ekleyelim ve 175 derece önceden ısıttığımız fırınımızda kürdan kontrolü ile pişirelim. Pastamızın kreması için 300 gram benmari usulü erittiğimiz çikolatamızı kabımıza alalım. İsterseniz 150 gramını sütlü, 150 gramını bitter kullanabilirsiniz. 400 gram fındık kremamızı da ekleyelim ve çırpmaya başlayalım. İyice özleştiğinden emin olduktan sonra 2 paket kremamızı ekleyip tekrar çırpmaya devam edelim.
İyice yoğunlaşan kremamız hazır. Pişen kekimiz soğuduktan sonra ortadan ikiye bölelim. Kekimizin ara kısmına kremamızın bir kısmını ekleyip yayalım. Bu pastamızın içerisine meyve konulmadığı için bir kase dolusu fıstıklı çikolatalı drajelerimiz ile dolduralım. Kekimizin diğer kısmını pastamızın üzerine kapatalım. Kalan kremamızı pastamızın tüm çevresine eşit miktarda yayalım. Bir tatlı kaşığı yardımı ile pastamıza şeklini verelim. Minimum 1 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Buzdolabında kıvamını alan pastamızı dilediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben böğürtlen ve frambuaz kullandım. Bu tarifi tatlı yemeği çok seven tüm dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Görüntüsüyle gören herkesi mest edecek kadar iddialı, üstelik mükemmel kıvamıyla ve dokusuyla bir yiyenin uzun süre damaklarından silinmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Afiyet olsun.